Evet hacı, ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Allah razı olsun bu makineyi çıkaran, yapan bizi büyük dertten kurtardı. İşçi bulamıyorduk. Bizim işçi sorunumuzu bu makine becerdi, yap, yaptı yani.
Kaç sene oldu
Bu sene ben üç buçuk, üç, üç sene falan, üç sene geçti.
alalı? Dördüncü sene bu sene.
Dördüncü seneye gidiyoruz. E, makineden çok memnunuz. Makineye bakarsan o da sana bakıyor. <clears throat> Tabi yağsını, tuzunu.
Bir yağ koyuyorsun.
Ha?
Başka bir şey yok. Bir yağ basıyorsun, başka bir şey yok.
Evet. Evet, yağ basıyorsun, yağsını şey yapıyorsun, kayışları kontrol ediyorsun. Hortumun ağzına geçtin mi ramuğa aktarıyorsun.
Canavar gibi.
Canavar gibi. Fındığı yarısını temizliyor. Boşları atıyor. Boşlarını atıyor bak. Ee, yarı dene yarı şey, işte makineye veriyoruz. <clears throat> Evet. İşte böyle.